يا بوي تكفى ما لنا بعد الفرح إلا العنا، ننسى السعادة والهنا لو تبعد.
Allah seni senden çok düşünüyor. Allah seni senden çok seviyor. Allah seni senden çok düşünüyor. Sen düşünüyor musun? Sen hiç aklına getirmiyorsun. Ama o seni her zaman düşünüyor. Hayat veriyor, nefes veriyor. Yediriyor, içiriyor. Hastalıktan muhafaza ediyor. Anne baba vermiş sana, şefkat kanatlarını açtırmış. Hayat boyu onların koruması altında kalıyorsun. Rahman ve Rahim olan Allah, sen daha doğmadan ana rahmine düştüğünde çelik çemberin içerisinde seni koruma altına almış. Düşünün, daha doğmadan ana rahmine düştüğünüzde, dünyaya geldiğinizde hep Rahman'ın rahmetinin altındasınız. Peki bizim ona kulluğumuzu yaptığımızı söyleyebilir miyiz? Bugün insanlık hakkıyla Rabbine kulluk edebiliyor mu? Gelin size güzel bir anı aktarayım. İbn Kayyım anlatıyor. İyi dinleyelim. İyi dinleyelim. Diyor ki biz bazı dostlarla beraber oturmuş yemek yiyorduk. Yakınımıza bir kedi geldi. Biz de yediğimiz yiyecekten kedinin önüne bir şey attık. Kedi aldı, biraz ilerledi, duvarın üzerine çıktı, duvarın üzerinden öbür tarafa ağzındaki yiyeceği attı. Geri döndü, geri geldi. Biz yemeğimize devam ediyorduk. Yiyeceğimizi yiyorduk ve yemeğimize devam ediyorduk. Biz bunun üzerine ikinci defa attık bir yiyecek daha ve o yiyeceği de aldı. Bir müddet ilerledi, duvara çıktı, duvardan öbür tarafa yiyeceğini attı. Üçüncü kez döndü geldi. Biz de üçüncü kez yiyecek attık. O da üçüncü kez aldı. Biraz ilerledi, duvara çıktı, öbür tarafa attı. Dördüncü kez gelince biz dördüncü kez attığımızda onu takip ettik.
Sonra bir de baktık ki duvarın arka tarafında ama kör bir kedi böyle durmuş, ancak çırpınıyor, çıkamıyor. Sadece ve sadece o kedinin karnını doyurmak için o kedi duvarın tepesine çıkıyor, o yakınındaki olan kediye yiyeceklerini atıyordu. Ve biz dedik ki ya Subhanallah, ya Rabbi, dünyada hangi güç ve kuvvet ve sistem ve süper devlet bu kedinin karnını doyurabilir? Kim düşünebilir? Vallahi ben çok zorlanıyorum. Şu an kendimi çok zor tutuyorum. Yeryüzünde, kainatta Allah'tan başka o kediyi düşünebilecek bir varlık var mı? Onun karnını doyuracak, yedirecek. Ama bir kedi, kör bir kedi çırpınıyor, çıkamıyor ama bir kedinin aracılığıyla Rabbul Alemin, değerli kardeşlerim, onun karnını doyuruyor. Ben size sorayım. Kedilerin karnını doyuran Allah bu kainattaki bütün canlı varlıkların karnını doyurmakta aciz kalır mı? La vallahi aciz kalmaz kardeşlerim. Biz onu idrak etmekte aciz kalıyoruz. Hangi beşeri sistem, hangi ideoloji, hangi süper devlet Rabbimin lütfunu, rahmetini, rızık verişini yeryüzünde gerçekleştirebilir? O halde mete tuazzimullah. Ne zaman Rabbini yücelteceksin?
أمي عننا. لو تبعد القلب الحنون تبكيها دمعة العيون، والدمع يجرح خدها والصمت يشكي دمعنا. لا يخدعك حل الطلاق، معقولة تختار.